Aa, ne güzel bir Minecraft günü değil mi arkadaşlar? Ne? Burada bir yapı var. Samanyolu oyunculuğu. Aa, kocaman devasa bir yapı. Bu ne böyle, içeriye girelim. Koruyucu var ve burada biri var. Bu ne? <gasps> Siri mi? Hayır Siri, sakın gitme. Bütün dünyayı korkuya dönüştür ve köşkü geri çağırma. Yani Siri'yi o köşkten kurtarmamız anlamına geliyor ve çok korkunç bir yerde. Aa, bunlar ne? Kan mı acaba bunlar? Kıralım. Kıramıyorum, kıramıyorum, kıramıyorum. Tamam halledeceğiz. Siri'yi tekrardan kurtaracağız. Öyle ümit ediyorum en azından. Kim kaçırdı acaba Siri'yi? Kesinlikle ben kaçırmadım. Kesinlikle Samanyolu oyunculuğu izlemediniz az önce. Aa, burada bir sürü eşyalar var. Korkunç Berk Muhammet mi? Acaba korkunç Berk Muhammet mi kaçırdı Siri'yi? Çünkü korkunç olmayan Berk Muhammet. Yani ben Siri'yi asla kaçırmazdım. Çünkü Siri beni seviyor ve benimle yaşamayı istiyor zaten. Kendimizi koruyup böyle bir şey yapabiliriz. Korkunç bıçak diyor ki korkunç meşe kütüğü ve korkunç taş istiyor. Tamam, ben birazcık daha meşe kütüğü alayım şuradan. Yani ben şimdi bu ikisini şöyle yere koyarsam, üzerine basarsam. Aa evet, dönüştü dönüştü. Evet ama sanırım kazmaya da ihtiyacım var. Kendimize bir tane tahta kazma yapalım. Çok severim tahta kazmayı. Aynen. Bu şekilde kırabiliyoruz. Yerdekini de kıralım. Yerdeki neymiş bakalım. Yerdeki korkunç toprak. Bu da korkunç meşe kütüğü. Evet, doğru şeyi almışız. Şu ileride taş mı görmüştüm ben sanki? Aynen öyle. Şurada bir sürü taş bulunuyor. Aa, hasar alınca bir şey oldu. Etrafında bir sürü blok şeye dönüştü. Bakın bir daha yapacağım, bir daha yapacağım. Hem de çiçekle yapacağım. Hop, çiçekle beraber. Evet, böyle bir şey olmuş. Ne oldu, ne işe yarıyor ben de bilmiyorum. Yani bu taşların üzerine bastığımızda bu taşların sanırım korkunç taşa dönüşmesi gerekiyor. Aynen öyle. Daha çok kızıl taşa benziyor ama olsun olsun. Korkunç bıçağımız hazır ve artık seri katil olabiliriz. Burada koyun var mesela. Gel bakayım koyun. Tak. Oo, direkt öldü. Tek attık lan. Bir şey düşürdü mü? Kan düşürdü. İyiymiş, iyiymiş. Sağ tıkı bir şey yapıyor mu? Bu ne lan? Bana saldırıyor. Bana saldırıyor tavuk, kaç. Uzak dur lan benden. Aa, ölüyorum. Ölüyorum. Gerçekten ölüyorum. Gerçekten ölüyorum. Oha, çok güçlü bu. Aa, blokları tıkladığımda da korkunça dönüşüyor. Sen bir uzak dursana benden ya. Sanırım bizim biraz yemeğe ihtiyacımız var. Ancak bunu aldığımız, bunu kan mı yiyebiliyoruz? Yok, kan da yiyemiyoruz. Bıçağımızla öldürünce şeyi düşüremiyoruz. Et düşüremedik. Sadece tavuktan düştü. <gasps> Kılıcımı attım yani. Kılıç değil, pardon pardon, bıçağımı attım. Katil bıçağım. Dünyanın birazını korkuya dönüştürdük bile. Şu ne? Daha çok kan var burada. Bunu Aa, kumu dönüştürdük. Kumu dönüştürmüşüz burada yüzerken, tamam. Az bir şey yemeğimiz oldu artık. Ve canımızı doldurabiliriz. Oh. Ve dibimizde köy varmış. Şaşırdık mı? Hayır. Gidelim biraz köylülere rahatsızlık verelim ya. En sevdiğim. Selam köylü. Korkunç ol. Aa, oldu, gerçekten korkunç oldu. Pek korkunç gözükmüyor. Üzerinde sadece niye korkunç yazıyor bunun? Bunu korkunçmuş gibi hayal edebilir miyiz arkadaşlar? Öldürelim bakalım ne verecek. <gasps> Bir şeyler verdi. Bu ne? Korkunç zümrüt ve korkunç köylü kafası verdi. Normalde sağ tıkladığımızda sanırım daha korkunç bir hale alması gerekiyor. Ama onu biz hayal gücümüzü kullanabiliriz değil mi? Niye öyle ben de bilmiyorum çünkü.
Peki ne yapabiliyoruz acaba köylü kafasıyla? Aa, buldum buldum. Korkunç fırtına yapacağız. Ve bakın burada korkunç köpek balığı kafası mı? Creeper, iskelet, zombi, yarasa, enderman, köylüyü aldık. Ve örümcek kafası lazım. Bir de üstüne bir de korkunç elmas lazım. Korkunç elması nasıl alacağız? Acaba burada köpek balığı bulabilir miyim ben? Sen benden uzak durur musun kardeşim benim? Git. Bunlar mı köpek balığı acaba? <gasps> Oh, evet, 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 köpek balığıymış, köpek balığıymış. Nerede? Oha! <laughs> Samanlar köpek balığı. Dur alayım bari, kafasını alayım. Saldırmıyor. Evcil köpek balığı galiba. Ha, vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum. Tamam, öldürdüm. Aldın mı kafasını? Kafa düşürmedi. Düşürene kadar deneyelim o zaman. Sen de köpek balığı ol. Seni de öldürelim. Oo, hepsi saldırmaya başladı. Kocaman oldu hepsi. Boğuluyorum, boğuluyorum. İyiyim, iyiyim, iyiyim. Köpek balığı kafası bulamadık ya. Neyse ki bir sürü köpek balığı daha görüyorum. Düşür artık. Aa, zormuş, zormuş. Köpek balığı kafası düşürmek zormuş. Köylüde biraz şanslıydık sanırım. Şurada iskelet var. İskelet de bir denemek istiyorum. Şu partiküller oyunumu kastırıyor. Gel bakayım iskelet. Sen de korkunç ol. Oldu oldu oldu. Çok korkunç şu anda. Ama kafa düşürmedi bu da. O benim canımı azalttı yine ya. Aa, düşürdük, kafasını düşürdük. Nerede? Korkunç iskelet kafasını da aldık. Çok iyi. Yine örümcek var. Örümcek de korkunç yapar. <gasps> Aa, bu ne cidden korkunç oldu bu. Oh! Creeper da çok korkunç oldu. Yemeğim yok. Ben köye gidiyorum. Köye gidiyorum. Bana yemek lazım. Bana çok acil yemek lazım. Allah'ım bu ne? Uzak dur benden be. Aa, ölünce korkunça dön. Ne oluyor ya? Çok korkmaya başladım ben. Yemeğim yok. Ben köye gidiyorum. Yemek toplayacağım. Bay bay. Yemek toplayıp geri geleceğim. Siz şimdi bittiniz lan. Artık yemeğim de var. Oh! Bu ne lan? Gerçekten korkunç. Aa, düşürdük, kafasını düşürdük. Kaç kafamız oldu? 9 tane lazım olması gerekiyor toplamda. Daha çok eksiğimiz var. Daha çok var. İskeleti aldık. Bir tane daha alalım. Neden olmasın? Creeper ve neydi lan o? Örümcek. Örümcek adam lazım bir de. Burası kaynıyor. Köpek balığı da lazım da köpek balığını düşüremedik ya. Korkunç ol bakayım. Allah'ım, Creeper çok kötü <laughs> gerçekten. Bu ne? Aa, demir düşürdü lan Creeper, ne alaka? Sen korkunç oluyor musun? Sen korkunç değilsin, hiç değilsin. Zombi kafası almış mıydık? Aldık. Aha. Aa, patlama. Hop. Öldürdük. Kafa yok ya. Ama kafamız nasıl? <laughs> Ölünce korkunç dönüşüyor. Cidden korkuyorum. Jump scare gibi oluyor. Bazılarının kafası düşmesi daha kolay. Çözemedim bunu. Sen. <laughs> Sen. <laughs> İğrenç, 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 iğrenç. Hepsi iğrenç. Sen de öl. Oh. Ben zombi istemiyorum. İnek de istemiyorum. Aha. Sesim niye öyle çıktı ben de bilmiyorum. Aa, Enderman var. Enderman deneyelim. Ay patlama, patlama, patlama. Oo, patlıyor da az kalsın. Benim bir sürü kanım oldu bu arada. Enderman'ı öldürebilir miyim ki arkadaşlar? Ben şu an Enderman'ı öldürmek için kendimi hazır hissetmiyorum. Bakın ne yapacağım kendime.
Uzak dur benden. Enderman'ı öldürme planları yapıyorum. Bence gayet güvenli. Enderman gelsene. Aha geliyor geliyor geliyor. Çok korkunç, çok korkunç geliyor. Korkunç ol. Aha oldu oldu. Çok korkunç gözüküyor. Aynen öyle, aynen öyle. Oo çok korkunç. <laughs> Bak üzerinde korkunç yazıyor. Yaklaşsana. Ay gitti. Aa, kafanı ver. Aa verdi verdi, kafasını verdi. Yine bu da korkunç gözükmedi aslında ama korkunçmuş gibi hayal ederseniz çok iyi olur. Kafanı ver lan. Ay pislik, iğrenç gözüküyorsun gerçekten. Niye vermiyorsun kafanı? Aa sonuna düşürdük, kafayı düşürdük. Örümcek kafasını düşürdük. Oo Creeper da düştü üst üste. Korkunç Creeper kafası ve korkunç örümcek kafası. Gece başka almamız gereken kafa var mı acaba? Aa, oh, çok <laughs> jump scare yedik. Zombi hazır, iskelet hazır, Creeper hazır. Köpek balığını alamadık. Enderman, yarasa, zombi. Tamam, yarasa ve köpek balığını almamız gerekiyor. Sonra da korkunç elmas bulmamız gerekiyor. Onu nasıl bulacağız ben de bilmiyorum. Bıçağımızla ilgili bir olayı vardır diye düşünüyorum. Köpek balığını aramaya devam edelim o zaman. Sonra yarasaya geçeriz. Bak bu mağaraya girebiliriz hatta. O mağarada %100 yarasa vardır. Uzak dur lan benden. Aha bir sürü köpek balığı görüyorum orada. <laughs> Bir sürü. Aa düşürdük, bunu da düşürdük. Tamam şimdi yarasa avına çıkalım o zaman. Ama sanırım gece için gece almam gereken başka bir şey kalmadı. O yüzden köye gidip bir uyusam iyi olur bence. Ve birazcık daha yemek toplarız. Baksana çok tehlikeli buralar. Çok fazlalar. Hepsi çok korkunç. Evet, yeni bir gün, yeni bir oyun. New Day New Game. Şundaki buğdayları da alayım, lazım olur biliyor musunuz? Bir ekmek bir ekmektir. Bir de şu golemi de öldürelim ya. Hah. Sen bana burada vuramazsın. Oh, oh, bu ne? Oh! Yanlışlıkla sağ tıkladım, böyle bir şey çıktı ortaya, Allah kahretsin. Yüksel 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 yüksel. O ne? Aa! Gel bakayım, buradan vurabiliyor muyum? Çok korkunç. Buradan vuramıyorum. Tam o da bana vuramıyor. Sıkıntı yok. Buradan vurabiliyor muyum? Buradan da vuramıyorum. Bir tık daha inelim. Buradan da vuramıyorum. Ben buna vuramıyorum. Göz göze <laughs> geldik. Göz gözeyiz. Göz göze. Bu ne, ben vuramıyorum buna. Acaba normal 3 blok mu olması gerekiyor? Aha vuruyorum. Vuruyorum vuruyorum. Bacağına vurabiliyorum. Aa öldürdüm. Kan. Güzel. Daha çok kan. Yarasa neredesin? Zombiye gerek yok ya. <laughs> Hep jumpscare yiyorum. Ölecek sanıyorum, bir daha geri geliyor. Allah çok tehlikeli burası. Aa kapışın kapışın. Evet evet kapışın. Bana sıkma. Oh hepiniz kapışın. Oh korkunç iskeletler kapışıyor. Çok korkunçlar. Düzelmiş bu, düzelmiş. Tamam güzel. Hepinizi öldüreyim ben. Sonra senin gelip seni öldüreyim. Oh çok hızlandı bir anda. Ne oluyor ya? Aa demir bulduk. Evet evet, demire sağa tıklamam mı gerekiyor? Aa evet. Bu ne, kanlı demir oldu. Bunu alabiliyor muyum acaba? Deneyeyim tahta kazmayla. Tahta kazmayla alabiliyorum. Evet, buna ihtiyacımız olur bizim. O ne oluyor lan? Her şey kafama geliyor. Bir şeyler oluyor. Çok korkunç bu oyun ya. Tamam şunlardan almaya devam edeyim. Ya gider misin?
Yarasa, yarasa, yarasa. Ne yapıyorsun lan burada saklanmış? Oo! Batman geldi. Harbi bu ne, çok korkunç oldu. Aldık mı kafasını? Aldık aldık, kafasını aldık. Tamam, yarasayı da aldık. Sanırım bizim elmas bulmamız gerekiyor şimdi de. Kazmamı bir geliştireyim ben. Fırın değil, fırın değil. Yapabiliyor muyuz? Bunu yapamıyormuşuz. Kendime bir tane en azından taş kazma yapayım ya, lazım olur. Bir şey diyeceğim, ben bunu yapmak istiyorum. Biliyorum Creeper kafasına ihtiyacım olacak ama elmas bulana kadar yeni bir Creeper buluruz ve onun kafasını alırız. O yüzden bunu denemek istiyorum. Bu ne acaba? Korkunç Creeper kafasını ürpertici Creeper kafasına çeviriyoruz. Ve gerçekten ürpertici. Daha fazla demir toplayayım. Bunu atabiliriz bir yere. Bunu deneyebiliriz bir. Bak şurada bir şey var. Sağa tıklarsam. Ah! Ah! Oo! Patlattı ve onları ürpertici hallerine çevirdi ve bana saldırmaya geliyorlar. Ben bunu istemiyorum. Keşke yapmasaydım. Keşke yapmasaydım. Çok korkunç. Hepsi bana saldırmaya geliyor şimdi. Gider misiniz? Gider misiniz hepiniz? Tamam, iyiyim iyiyim iyiyim. Bir şey yok, bir şey yok. O zaman elmas aramaya gidebiliriz ve bir tane daha creeper öldürmemiz gerekiyor. Bak bak. Hop. Ah! Hayır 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 hayır. Tamam, çekti iskelet oraya. Ben oraya sataşmıyorum bile. Ben bunu alacağım. Aha creeper. Seni çevirdim. Gel bakayım koçum benim. Pis creeper. Hadi be. Ah, tamam aldık. Bir tane daha kafasını aldık. Oo, kocaman bir yer bulduk. Kocaman. Ah, sonunda ya. Uzak dur lan korkunç zombi. Hiç korkunç değilsin bu arada, haberin olsun. Sen de hiç korkunç değilsin Enderman. Uzak dur benden. Hepiniz uzak durun benden. Şimdi onu nasıl alacağız acaba? Korkunca çevirmek için sanırım kılıcımızla, pardon katil bıçağımızla, korkunç bıçağımızla sağ tıklamamız gerekiyor. Evet, aynen öyle. Bunu da kırabiliyor muyum? Bunu da kırabiliyorum, evet. Kaç tane oldu? 4. Allah düştük. Ay burası çok korkunç. Hayır. Geliyor geliyor geliyor. Oo, çok korkunç olmuş bu. Uzak dur. Bir tane daha Enderman kafamız oldu. Lazım olur, lazım olur. O zaman çalışma masamızı alalım ve bakalım bir sürü eşya topladık. Bunlarla neler yapabiliyoruz? Minik evimiz burası bizim artık. Hatta bak şimdi kapımızı da yapalım şöyle. Kimse bizi rahatsız edemez, biliyor musunuz? Gerçi burada çoklu testere var. Ben bunu yapabiliyormuşum bayağıdır. Ben bunu yapmak istiyorum. Şöyle bir çoklu testeremizi yapalım. Bu ne yapıyor acaba? <laughs> Oha, çok iyi bir şeye benziyor. Oo, sağ tıkla kırıyor. Her yeri kırıyor. Acaba canavarlara saldırabiliyor muyuz bununla? Mesela bu yarasa ölsün. Ya bu yarasayı vuramıyorum galiba. Yarasa çok küçük, yarasa çok küçük. Tutturamadık testereyi. Sana deneyelim. Aa, düz vuruşmuş yapmam gerekiyormuş. Tek attı çünkü. Sana da tek atabiliyor muyum? Oo evet, her şeye tek atıyorum. Oha! Enderman'e tek atar mıyız? Enderman'e tek atarız bence. Atamadık, atamadık. Heh, iki vuruyoruz Enderman'lere, tamam. Bir şey diyeceğim. Çoklu testeremiz bizim yeni seri katil bıçağımız. Yani seri katil bıçağı derken korkunç bıçağı. Bu çok güçlüymüş. Keşke daha erkenden yapsaymışım bunu. Aa bu ne? %35 korkuyor. Bir şey yazdı, bir şey yazdı. Korkunç kalp diye bir şey geldi bana %35 ol. Aa elmas varmış burada. Free elmas. Bu kalp ne şey? Aa bana bak. Bir şey oldu. Vur bana bakayım. Vursana lan. Niye vurmuyorsun oğlum? Aa bana vurmuyor bu.
Oo! Oo, hasar yediğimde patlıyorum. İskelet sen vurursun bana bence. Bana vur bakayım. Iskaladı. <laughs> Salak. Vur lan. Oğlum vursana. Dibine mi girmem gerekiyor illa ya? İskelet vuracağım. Oo evet düz vuruşta patlıyoruz galiba. İyi sen ne yapıyorsun burada? Güzel, artık o zaman mesela bana saldırıyorlar. Bir anda bir sürü kişi var ama bir vuruşta herkes patlıyor, patlatıyorum etrafındaki. Çok iyi oldu bu. Ve etrafımızdaki blokları da çeviriyoruz. Şeyde korkunça çeviriyoruz. Daha fazla yüzdemiz artacak. O zaman şu korkunç fırtına mıydı neydi? <laughs> Ben yanlışlıkla çalışma masamızı kırdım. Şu korkunç fırtınayı o zaman yapalım baksana. Burada bir de korkunç Berk Muhammet var. Berk Muhammet kanı, kendi kanımızı toplamamız gerekiyor. Ona da bakacağım birazdan. Kafalarımızın sırası nasıl oluyor? Bir saniye. Önce sırasını bu envanterimde yapmak istiyorum. Sanırım böyle ve bunları şimdi yerleştirmemiz gerekiyor şu şekilde. Arkamdan bir şey bana saldırmaya geliyor galiba, çok korkunç. Hemen şunu yaptım. Aa! Ne vuruyorsun lan bana? Yapabildim mi? Yaptım yaptım. Korkunç fırtına yaptık. Bu çok havalı bir şeye benziyor. Ben bunu kullanmak için yukarı çıkmak istiyorum. Bu madende yapmak istemiyorum bunu. Acaba kendi kanımı nasıl alırım? Onu merak ediyorum. Yukarıya çıkmadan önce acaba mağarada falan mı almam gerekiyor? Aa! Lan bana vurmayı bırakın lan. Ben kendi kanımı almak için mantıken kan dökmem gerekiyor. Deneyelim bir saniye. Gel bakayım iskelet. Umarım ölmem. Ölmemeye çalışacağım. Sanki canımı azaltırsam kendi kanımı alırım ya. Toplarız kanımızı yerden toplarız. Düz bana vuracak mısın artık kardeşim benim ya? Aa, sadece ıskalıyor ya. Bekliyorum. Umarım gelir, umarım gelir, umarım gelir. Hadi. <laughs> 3 kalp çok az oldu. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hey, hazırlı değilim, hazırlı değil, hazır değilim. Bir tane daha vur, bir tane daha vur. Vur, vur. Aa, çok korkuyorum, ölmem değil mi? Aa, bir kalp, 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 bir kalp ne? Bir kalp ne? Envanterim. Aa, gelmiş. Berk Muhammet kanı. İşe yaradı taktiğimiz. Canımızı doldurabilir miyiz tekrardan şimdi? Ben kendimi hiç güvende hissetmiyorum da. O zaman ben hızlıca craftlamak istiyorum Berk Muhammed'i. Nerede lan benim çalışma masam? Nasıl yapılıyordu ya? Şöyle ortaya bir tane Berk Muhammet kanı. Çok iyi. Oha, korkunç Berk Muhammed'i aldım. Elimde bir Berk Muhammet var. Minicik. <laughs> Şaka şaka, çok büyük. Buna sağ tıklarsak ne oluyor? Berk Muhammet kolu geldi. Oha, yüzde, yukarıdaki yüzde çok arttı. Sanırım evet, kendimi değiştirmişim. Oha! Uzak dur lan benden. Tamam, kendimi değiştirdim ve kendimi değiştirince yukarıdaki yüzde daha da yükseldi. Benim şurada kalplerim vardı. O kalplerim, fazladan kalplerim vardı. Onları geri almak istiyorum. Şu canımı doldurayım. Bu Berk Muhammed'in kolu ne işe yarıyor acaba? Elim biraz <laughs> yamulmuş ama iyiyim. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Ne yapıyor bu acaba? Sağ tıklayınca bir şey... Oh! Sağ tıkladım ki bu kolum bak kendi kendine gidiyor. <laughs> Oh!
Kolum ne yapıyor? Kolum geri gel. Kol sıkıştı orada, dur kola yardım edeceğim bir saniye. Heh. Oh geldi, geri geldi, bana geldi. Oha! Benim yanıma canavar öldürüyor. İskelet sesi. Ha buradaymış. İskeleti öldür bakayım koçum. Biraz yavaş koşuyor ama. Öldür onu. Harbi öldürdü. Geri gel. Helal lan sana. Gerçekten helal hoş olsun sana be. Bütün kanlar helal hoş olsun. Git şu Creeper'ı öldür şimdi. Yürü. Nereye gidiyorsun? Heh, kokla onu. Kokladı Creeper kokusu. Oo, tek at. Benim kolum bu kadar güçlü müydü? Gerçekten altın patlıyor, bir korkuyorum her seferinde ama. Güzelmiş, güzelmiş. Galiba bu korkunç fırtınayı kullanmadan önce yapabileceğim tek bir eşya kalmıştı diye hatırlıyorum. Kan feneri. Evet, bunu oyun başından beri yapabiliyoruz ama niyeyse yapmadım, unuttum yapmaya. Zümrüt'ü de köylüden bulmuştuk. Yapalım bakalım ne işe yarıyor. Güzel bir şeye benziyor gerçekten. Havalı bir şeye benziyor. Aa bu ne? Sağ tıklayınca bir şey oluyor. Ben anlamadım sağ tıklayınca ne olduğunu. Canım gidiyor. Tıklamaya devam, tıklamaya devam, bakalım ne olacak. Kan toplandı düzgünce da... <gasps> Kendi kanımı yüklüyorum bunun içine. Anladım. Evet ve şimdi kan fırlatıyorum. Aa havalıymış. Şuraya koysam mesela ne oluyor? Hiçbir şey olmadı. Creeper'ı korkunç yaptık. Uzak dur Creeper. Oh, her şeyi korkunç yapıyoruz. Her şeyi bununla, ben bunun sayesinde. O zaman ben biraz yukarı çıkayım ve şu korkunç fırtınayı denemek istiyorum. Çünkü korkunç fırtına dediğim dışarıda olur bence. Mağarada olmaz. Burası güzel bir yere benziyor ya. Şöyle etrafı korkunçlaştırmaya devam edelim kan fenerimiz sayesinde. Ne kadar atabiliyoruz acaba bununla? Deneyelim. Bak dünyayı bayağı dönüştürüyoruz. Bu bitmiyor galiba. Bir kere doldurduk, sonsuza kadar böyle. Eyvah, koyunlar bana saldırmaya geliyor ama bilmiyorlar ki ben çok güçlüyüm. <laughs> Uzak durun lan. Oo, burayı %100 yapmamız gerekiyor. Tamam, o zaman artık korkunç fırtınayı deneyebiliriz. Buraya koydum. Olmadı. Sağ tıkladım yine olmadı. Oldu galiba, oldu. Galiba oluyor, bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Bir fırtına çıktı ama ben hiçbir şey göremiyorum. Korkmaya başladım, gerçekten korkmaya başladım. Ne oluyor? Bir şey olmadı. Bir şey yok, bir şey yok. İyiyim, iyiyim, bir şey yok, bir şey yok. Bir daha fırtına. Oo, bir yüzde çok arttı bir anda, ne oldu? <gasps> Her şey bana saldı. Elinde kılıçla koyun bana saldırmaya geliyor. Bir daha fırtına çıktı. Eyvahlar olsun, ne oluyor? Elimdeki item de gitmiyor. Sadece fırtına çıkıyor. Sanırım şu fırtına bittikten sonra korkunçluk yüzdesi daha da artıyor. Ay. Vuramıyorum, çok uzakta kalıyorlar ya. Bak yine bir şeyler indi aşağıya. Korkusuzca bana doğru geliyorlar. Berk Muhammed'in kolu, saldır oğlum. Birbirlerine saldır lütfen, bana korkmaya başladım ben. Her şeye bana saldırmaya geliyor. Ben korkuyorum gerçekten. Ne oluyor ya? Kolum geri gel bana, ölüyorum gerçekten. Heh, iyiyim iyiyim, bir şey yok, bir şey yok. Ben fırtınalardan çok korkuyorum ya. Ama bitmiyor fırtına, neymiş bu? Winter is coming gerçekten, bu ne? Aa ne oluyor? Acaba şey mi çıkacak burada? Neydi lan, malikane vardı bir tane bizim Siri çalanlar, orası mı çıkıyor acaba şu anda?
Aa, iyiymiş, iyiymiş, iyiymiş arkadaşlar, iyiymiş, iyiymiş. O ne oluyor? O yarasalar nereden geldi? Yağmur başladı, Allah kahretsin, ne oluyor ya? Yukarıdaki %100 oldu. Ama fırtına hala bitmedi, hava daha da kötü oluyor gitgide. Oyun dondu. <gasps> Geri geldim Siri. Senin için. Aa! Yine bir şeyler patlıyor, ben korkmaya başladım. Ben eve gitmek istiyorum arkadaşlar. Eve gitmek istiyorum ben. Oy. Ne oluyor? Kafama bir şeyler yağıyor, öleceğim. Siri hala içeride mi? Gider misiniz ya? Bu ne, bu ne? Bu ne gerçekten, bu ne? Kaç bin tane bunlardan var, ne oluyor? Ben çıkamamaya başladım yukarıya gerçekten. Alt tarafı şu merdivenleri çıkmak istiyorum. Siri'yi koruyorlar. Benim Siri'yi almamı istemiyorlar arkadaşlar. Baksana. İçeriye girmem lazım. Siri için, Siri için, her şey Siri için, uzak durun. Hop dodge. Hop seni de dodge'ladım. İçeriye girdim. Girmeyin lan. Uzak durun lan benden. Heh, tamam, buraya çıkamıyorlar. Aa, Siri yukarıda mısın? Ben bu parkuru yaparım. Ben bu parkuru yaparım arkadaşlar. Şunlar benden uzak durursa. Atlayalım şöyle. Hadi bakalım. Siri için bu parkuru başaracağım. Hadi. Parkur konusunda çok iyiyimdir. Zamanında çok parkur yaptım ben. Düşersem nasıl kurtulacağım ben de bilmiyorum. Nereye çıkmam gerekiyor lan? Burası aşağı iniyor. Buraya çıkmam gerekiyor. Arkaya doğru. Yüksekmiş. Siri korkma, geliyorum. Umarım yukarıdadır. Siri de beni kandırmıyorlardır. İyi iyi. Çok uzun, çok yüksek değil bu atlamalar. Başarabiliriz. Bunlar hep taşlar hep kan bulaşmış. Aa! İyiyim. Hasar almadım. Berk Muhammet kanını düşürdüm yine. Bir daha hayatta düşmem. Bir daha hayatta düşmem arkadaşlar. Bir daha hayatta düşmem. Burada checkpoint'im var. O yüzden buraya geri yükseldim taş bloklarımla. Bir daha düşersem Siri yerine beni hapse alsınlar. Aa, çok az kaldı. İçeride mi göremiyorum Siri. Siri umarım güvendedir. Bir şey yok. Bir şey yok. İyiyim. Güvendeyim. Ölmedim. Niye fall damage yemiyorum bu arada ben de bilmiyorum. Aa! Aa! Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Hayır! Yanıyorum! Ölmemek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Hayır! Aa, hala buradayım, hala buradayım. Hızlıca gideceğim oraya. Çok az kaldı ve ben hala bitiremiyorum. Siri orada mı? Siri orada. Kurtaracağım seni Siri. Senin için oluyor her şey. Bloğum da yok şu an. Hile de yapamıyorum Siri. Çok dikkatli olmam gerekiyor. Geldim. Hiç korkma Siri, buradayım. Ben bunu yapamam. Aa! Siri hoş buldum, hoş buldum canım benim ya. Canım benim, ben kırıp kurtaracağım seni, hiç korkma. Hiç korkma, kurtaracağım seni. Kanlı ellerimle kıracağım burayı ve seni kurtaracağım. Merhaba Siri. Aa, canım benim ya. Canım benim geldi. Şunu da kırayım. Kurtardım seni Siri. Canım benim ya. Arkadaşlar bu kadardı. Bay bay.